Medya Kariyer konulu panel, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu Safiye Hüseyin Elbi Salonu'nda gerçekleştirildi. Panele ÇOMÜ Rektör Vekili Hüseyin Erkul, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Kasım, akademisyenler, öğrenciler ve davetliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından panel, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Kasım ve ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Hüseyin Erkul'un açılış konuşmalarıyla devam etti.
Çanakkale medyasıyla, işverenleriyle, İŞKUR müdürüyle tamamını bir araya getirebileceğimiz bir etkinlik düşünmüştük. Bunu aslında dekanlığa yeni geldiğim zamanlarda biz o zamanki dekan yardımcım Engin Çağlak hocamla birlikte başlatmıştık bu düşünceyi faaliyete geçirmek için. Çanakkale'deki tüm medya kuruluşlarını teker teker ziyaret etmiştik ve bir takım planlarımız vardı. Ama ardından giren pandemi süreci maalesef bu planlarımızı ertelememize neden oldu. Yaklaşık 2 yıl süren bu pandemi sürecinin şimdi biraz rahatlamış olması nedeniyle biz kaldığımız yerden devam etmeye karar verdik. Ve bugün az önce bahsettiğim gibi Çanakkale medyasını, İŞKUR Müdürünü, LİMAK Enerji Müdürünü hepsini buraya davet ettik. Bir başlangıç daha yapalım. Sonrasında yine spesifik olarak farklı alanlarda çalışmalarımıza devam edelim dedik. Bugün bu panelimizde belki de konu başlıklarımızı konuşabileceğiz. Kendilerinden, değerli misafirlerimizin kendilerinden fikirlerini alabilirsiniz. Nasıl bir yolda yürümeniz gerektiğini, onların sizden beklentilerini öğrenebilirsiniz. Bu arada da sizler kendinizi nasıl yetiştirmelisiniz? Kariyer basamaklarında sizler hangi yolları tercih etmelisiniz? Bu soruları sormak için de yetkili müdürlerimiz, arkadaşlarımız burada sizlerle birlikte samimi bir panel gerçekleştireceğimizi düşünüyorum.
Medya ve Kariyer Paneli hem deneyimin hem bilginin bu anlamda paylaşıldığı hem de sosyal sermayenin oluşturulması açısından çok önemlidir.
Medya toplumdaki bilgiyi habere dönüştürmek, halkı bilinçlendirmek için önemli bir güç ve bir okuldur. Ortak bir okul. Benim de akademik yaşamımda biraz önce de paylaştım arkadaşlarımızla. Yerel medyanın çok önemli bir rolü vardır. Ben de akademik yaşamımı aslında yerel gazetelerde köşe yazarlığı yaparak başladım. 150 civarında köşe yazısı yazdım sosyal, toplumsal konularda ve bu benim gerçekten akademik temelimi oluşturdu. O yüzden yerel medyanın benim yaşamımda çok önemli bir yeri vardır. Yerel basında köşe yazarlığı bilim cezvemde köpük katmanını oluşturdu. Siyaset muhtarlıkla, medyada yerel basında başlar diye söyleyebilirim.
ÇOMÜ İletişim Fakültesi ve Uludağ Elektrik Dağıtım AŞ işbirliği ile düzenlenen röportaj yarışmasını kazanan İletişim Fakültesi öğrencileri 1. Miray Çelikel, 2. Rıza Burak Karadeniz, 3.
Şöyle yapalım Sayın Müdürüm.
Mesut Bal'a ödülleri takdim edildi.
Şöyle tutalım.
Ardından Medya ve Kariyer konulu panele geçildi. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Kasım moderatörlüğünde İŞKUR Çanakkale İl Müdürü Mehmet Uğur Yavuz, LİMAK Enerji Kurumsal İletişim Müdürü Yusuf Ziya Yüce, Boğaz Medya Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Akıncı, Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı Ogün Önal, İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi, Doktor Öğretim Üyesi Engin Çağlak, TRT Çanakkale Muhabiri Altuğ Acar tarafından gerçekleştirildi.
Ben sevgili değerli panelistlerime tekrar teşekkür ediyorum katılımda bulundukları için. Hızlı bir şekilde ben panelistlerimizden kendilerini anons etmelerini, tanıtmalarını
Panel sonrasında panelistlere belge takdim edildi.
arada bir fark yoktur demişti arkadaşlar.
Etkinlik İletişim Fakültesi'nde gerçekleşen resepsiyonla son buldu.
Şimdi sizi en çok ilgilendiren ve en çok alkış alan mevzuya gelince artık.